Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Yine aynı oyun oynayacağız. Bu oyunu oynayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Oyuna başlıyoruz. Abla. Kız kız. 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 <laughs> Tamam. Bir şey yok arkadaşlar. <laughs> Allah. Allah, ne bakıyorsun? Ne bakıyor? <laughs> Bak, senin yüzünden öleceğim. Ay arkadaşlar, bir şey yok, sizle ilgili değil. <laughs> Kesin birinciyim. Allah. Hayır ya. Ay, bana zarar geldi. Ha, şunu bir yapayım. Of. Bizim kendi oynadığımız ne oyun oynasak? Hadi gıcık, gıcık edici oyun oynayalım arkadaşlar. Hayır. Ne yapıyorsun ya? Şimdi siniri geliyor. Alttan alttan geliyor böyle. Oy, çok zor. O kadar zor ki arkadaşlar, anlatamam. Oy. Arkadaşlar, o kadar zor ki. Oh, çok zor.
Şşt, abla, abla. Sen ne diyorsun? Allah'ım ya. Oo. Arkadaşlar şu sarı şeyle bunu yazar mısınız yorumlara? Şu Freesped'le off end yazın. Zaten bu hız, bu da para. Ben bunu bayağı bir yükselttim ama neyi yükselttiğimi de anlamıyorum. Vuruşu mu yükseltiyor söyleyin. Bakalım bir deneyelim. Şu reklama geçiyorum. Geldik. O üçlü bu sefer. Bu ne ipucu? O ipucu büyüyor ve patlıyor mu? Niye bu kadar büyüdü ya? Aa, para. Herhalde bu. Ha, anladım. Her saniye içinde vuruyor herhalde. Bakayım. Evet, her saniye içinde 1, 10 falan vuruyordur. Dörtlü gelmesin. Böyle olacağını. Biliyorsan niye yaptın? Fazla para gelsin diye. Ben bir yere gidiyorum. Kendi odama gittim. Bir kişi rahatsız oluyormuş. Allah. Bir kişi rahatsız olduğu için bu odaya girdik. Ben başka oyun oynayacağım ya. Reklam girmesini sevmiyorum. Arkadaşlar ben yeni oyunumu yükleyip geliyorum. Girdik. Yeni oyunumuza girdik arkadaşlar. Ben başka türlü vuracağım. Au, doğa çarptı. Kolay haritalar. Bunları ez. Ben pas vermekle uğraşamam. İnşallah reklam bunda yoktur. Takımı seçeceğim. Bu olsun. Türkiye. Hangi oyuncu olsun?
Başka oyuncumuz sensin. Şimdi evet. Ben niye illa pas vermek zorundayım? Evet, illa pas vermek zorundayım. Güzel bir oyun bence. Bunu baya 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 uzun bir süre, uzun bir seri haline getireceğiz. Ya o bu ez ya. Basit. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Unutuyorsunuz. Gördüğüm kadarıyla. Bomboş kale. Oh, efsane. Biliyordum böyle alacağını. Bir de arkadaşlar biz daha buraları geçeceğiz. Sonra ikinci sezona gideceğiz. Şurada 20 falan yazıyor ya. 20'ler 2000'lere gidecek. O kadar uzun bir seri haline getireceğiz. Tamam. Acaba şunu orta sahaya versek ne olur? Veremiyoruz. Ben geri pas vermek istiyorum. Ay arkadaşlar buradan gol atayım mı? Oo! Atmayacağım lan. Bilerek atmadım, yoksa atardım. Dedim ki uzak şu serbest. Ben bir uzaktan deneyeceğim. %100 gol arkadaşlar. Gol olmazsa adım Kaan değil. <laughs> Ben size demiyorum mu? Geldik. Ben böyle o kupalar yerini size göstermek istemedim. Çünkü gösterince biraz sıkıcı olur gibi düşündüm. Oyun yani ben direkt bu sadece maçları göstereceğim size. Ya sen bana niye öğretiyorsun ya? Ben bu oyunu şeyleriyim. Bu %100 gol. Ya ben bak şu uzun boyluya çarpıyor. Ben öbür taraftan niye yollamıyorum? Bak öbür taraftan yolluyor. Sen bana yanlış gönderiyorsun. Gösteriyorsun. Bak bu yeri size göstermek istemedim. Bu yerlere. Sıkıcı olur gibi düşündüm. Hep böyle çık yap çık yap. Yani şöyle yapıyoruz çünkü böyle yaptın. Sonra tekrar böyle yaptın. Sonra böyle yaptım, maça gidiyorsun. Oraları göstermek istemedim. Uzun sürüyor çünkü.
Yanlış yaptım. Pas ver. Bizim en iyi oyuncu ya vereceğim. Adı neydi oyuncu ya? Böyle goller atarız. <laughs> Şu anda nerede olduğumu tahmin bile edemem. Ay buraları göstermeyecektim size. Göstermeyeceğim evet. Bu maçta artık göstermeyeceğim. Çünkü uzun sürüyor demiştim. Ay gol olursa var ya. Biraz daha yakın atayım. Çünkü çok zor açıdan atacağım. Atabilirsem. Ben öyle açıdan atmak istiyorum ya. Parmaklarımı yiyecektim. Ya abi ben öyle bir açıdan atmak istiyorum ya. Nereye atıyorsun ya? Ben en iyisi bir kendime ultra mod alayım. Ne yap? Şimdi ultra mod. Ya hak. Direkt. Ya offside mi ya? Bak şimdi ultra mod. Şimdi ultra. Bunu da tutarsam. Ya şimdi ultra mod. Ha. Şimdi ultra mod. Ya Allah. Ha şimdi <laughs> ultra mod. Şimdi. Ben bir bunu durdurup bir geleyim çünkü sıktı artık. 50 saat uğraşınca tabii ki de oldu. <clears throat> 50 saat uğraştım oraya geçmek için ya. 150 saatimi aldı ya. Buradan attım. İlk sıkıldığımız yeri artık sıktı. Bir de penaltı. <coughs> Oo. Ya burada Beşiktaş niye yok ya? Ben İstanbul mavisini alacağım. Beşiktaş'a benziyor. Kaptan numarasını ben 14 yapacağım. Player. Bizim oyuncu adı Player mi? Ben o zaman onu Kaan koyarım. Heh. İsim. Kağan Tolu. K.
Yok. Evet. Adım artık Ultra Kağan Tolu. İsminde 14 numara. Evet, bunu aklımda tutmalıyım çünkü hep o adamı vereceğim. İstanbul Portakalı'yla yarışıyor. Şimdi onu paramparça edeceğim. Yine aklımdan gitti durdurmak. Öyle bir zor açıdan atacağım ki arkadaşlar. Kimse o topu tutamayacak. Çok yavaş atacağım. Aferin Kaan. Aferin. Oy. %100 gol. Oo, o topu da tutar. Bu ne ya? La yanlışlıkla bastım. Oy! Of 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 of. Oh, of oy, ne yaptım ben öyle? Oy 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 oy. Arkadaşlar 11'e gelirim. 11'de bitirelim artık ya. O gol beni fena şekilde yoruldu. Yok, 20'de bitiririz arkadaşlar. O bayağı uzun. Herhalde biz 11'de bitirelim arkadaşlar. Evet. Açılmayacaktın. Vedalaşma vakti mi? Ya bir tane bir kere reklam girmesin dedik ya. Arkadaşlar beğenmiyorum. Vedalaşalım bari. Arkadaşlar hoşça kalın, mutlu kalın.